Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Zeynep kaydıraktan kayacak. Yüzmeyi son derece geliştirdik havuzda. Artık kolluksuz, simitsiz rahatlıkla yüzebiliyor kendileri. Evet, Zeynep geliyor arkadaşlar. Geliyor. Hoppa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balık kız Zeynep. Son derece professional bir şekilde yüzüyor.
Bir kere daha mı kayacağım?
Bir kere daha dedemiz de geldi. Evet. Burası dedemizin evi. Geliyor. Hoppa. Son derece güzel yüzüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü alıştı. Denizdeki paniği burada yok. Tamam, buradan da atla karşıya kadar yüz bakalım bir de. Onu da görelim. Hoppa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boyunu son derece aşan bir yerde. Son derece güzel. Aferin sana. Çok güzel yüzüyorsun. Beğendim. Evet arkadaşlar, videoyu ben burada sonlandırıyorum. Zeynep'in yüzüşünü ne kadar geliştirdiğini size göstermek istedik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.